Biliyorsunuz bu hafta bir tefsir profesörü. Takip ettiniz mi? Bak böyle şeyleri takip edin. Futbol takip ettiğinizden daha fazla takip edin Allah aşkına. Evimiz yanıyor, yanıyor çünkü beyler. Yangın var memlekette, cayır cayır yangın var. Bir tefsir profesörü diyor ki Kur'an için. Bu diyor Kur'an Allah'ın diyor vahyi değil şu. Bak abi hemen şaşırdı, kafasını kaldırdı. Duymamış, burada duydun olayı. Bak bu Kur'an diyor ki Allah'ın kitabı değil diyor. Tefsir profesörü bu. Beyler, tefsir profesörü. Bunu diyor Allah, Allah da demiyor. Bunu diyor Tanrı, eski bir videoydu da yeni ortaya çıkıyor parça parça. Ben önceden beri biliyorum. Tanrı diyor bunu Muhammed'e ilham etti diyor. Muhammed de bunu kabilesi anlasın diye bir takım uydurmalar katarak halkın da anlayabileceği bir seviyeye indirerek diyor anlattı. Bu adamlar hoca yetiştirdi, hoca. Diyor ki Hermes diye biri vardı. Hermes kim ben size söyleyeyim. Mitolojik tarihte, yani Yunan mitolojisinde tanrılar var ya orada. Yunan mitolojisinde Hermes diye biri vardı. Dedi ki Allah'ın gönderileri insanların anlayacağından çok üst düzeyde olduğu için Hermes bunu görebiliyor ve bunu insanların anlayabileceği düzeyde anlatıyor. Hermes denilen adamla peygamberimizi bir tuttu bu adam. Diyor ki Kur'an'ın içinde bazı anlatılan kıssalar hangileri olduğunu şimdi tam hatırlamıyorum. Yani onun hangilerini söylediğini hatırlamıyorum. Nuh kıssası gibi, Nuh Aleyhisselam'ın, işte Musa, bunlar diyor halkı uyandırmak, dinamik tutmak ve insanları korkutabilmek için Muhammed'in diyor kendi aklıyla diyor eklediği şeylerdir diyor Kur'an'da. Görüyor musunuz meseleyi? Tefsir profesöründen bahsediyoruz. Bunu bir ateist söylese, bunu dese ki ben Yahudiyim, Hristiyanım diye biri söylese tamam diyeceğiz, adam doğru yere hizmet ediyor. İşini yapıyor diyeceğiz. Tefsir profesörü bu beyler. Peygamberimizin bunları uydurduğunu anlatıyor. Daha bitmedi. Diyor ki yani Allah diyor bu kadar merhamet sahibi bir Allah, bu kadar rahmet sahibi bir Allah. Kur'an'da devamlı lanet okuyor diyor. Allah diyor lanet okur mu diyor. Bunu diyor Muhammed peygamber diyor kızmış diyor orada Velid bin Mughire'lere. Onlara kızmış diyor. Kendi lisanıyla diyor öfkelenmiş söylemiş diyor. Allah söylememiş diyor. Lanehumullah diyor ayetler var ya. Allah onlara lanet etti. Lu'inellezine keferu min beni İsrail'e diye ayetler var. Allah'ın kendisi bizatihi lanet ediyor. Bunu diyor Muhammed diyor öfkesinden diyor. Orada diyor söyledi diyor. <clears throat> Allah Kur'an'da Kalem suresinde Kur'an'ın Allah kelamı olmadığını söyleyenlere bir de bunu misal veriyor. Velid bin Mughire'leri misal veriyor. Soysuz kelimesini kullanıyor. Soysuz.
Soysuz. Bu diyor Arap lügatında, çok özür diliyorum, çok affedersiniz, çok özür diliyorum, piç demektir diyor. Soysuz. O kelime o manaya geliyor. Bunu diyor Allah kullanabilir mi diyor. Bunu diyor peygamber kendi kullanmış öfkesinden. Ulan sen bunu, ben hoca olarak bu kelimeyi kullanmaya hayatım boyunca haya ettim. Beni kimse duymamıştır bu kelimeyi kullandığımı. Peygamber mi kullanacak bunu? Bu kelimeyi, bu küfrü peygamber mi yapacak? Ya çık ortaya de ki ben Müslüman değilim de. Biz de diyelim ki tamam kardeşim sen o zaman işine bak. O Kur'an'ın Allah'tan gelmediğini iddia ediyor ya. Kur'an'da da şöyle bir ayet var. Estağfirullah. İnna nahnu nezzelna zikra ve inna lehu lehafizun. Şüphesiz ki bu Kur'an'ı biz indirdik ve biz onu koruyacağız diyor Allah. Ayet bu. Hicr suresi 9. ayet. Biz indirdik, biz koruyacağız. Yani Allah bu Kur'an'ı indirdi Peygamberimize, Efendimiz'e. Ama Peygamberimizin ona bir şey eklemesinden koruyamadı, öyle mi? Bak başka bir ayet söyleyeyim size. Onlar bu ayetleri biliyor da maalesef Müslümanlar bilmiyor da kanıyor bu adamlara. Allah aşkına kendinize gelin biraz. Neslimiz uçuruma gidiyor, uçuruma. Bu adamların ellerinde uçuruma gidiyor. Uyanık olun. Ya pazarda en iyi domatesi almak için tezgah tezgah dolaşmıyoruz mu biz? En iyi domatesi bulmak için. Kardeşim, evladımın geleceğini inşa edecek hocayı da aramayacak mıyız biz ya? Ehli sünnet hoca bulmayacak mıyız biz? Hemen okulu yazdır gitti mi? Çocuğunu mahvediyor, ateşe atıyor. Ümmetin imanını elinden alıyor bunlar. Uyanık olun biraz. Bak ne diyor Kur'an-ı Kerim'de Allah? وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْدَ الْاَقَاوِيلِ. Eğer ki peygamber, Hakka suresi 44. ayeti okuyorum. Bakın ne diyor. Hani peygamber kattı diyor ya. Şayet peygamber bize diyor atfen, yani Allah benim namıma oraya diyor bazı sözler eklemiş olsaydı. Bak cevap geliyor, Kur'an'la geliyor cevap. Eğer ki diyor bize atfettiği bazı sözler oraya eklemiş olsaydı لَاَخَذْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينَ. Biz onu böyle yakalayıverirdik diyor Allah. Peygamberimizi söylüyor. Eğer ki bizim vahyimize bir şey katsaydı, bize bir söz ekleseydi, biz onu diyor böyle yakalardık diyor Allah. Bak ne yaparmış Allah. Eğer Muhammed Aleyhisselam peygamberimiz böyle bir şey yapmış olsaydı, ثُمَّ لَقَطَعْنَا مِنْهُ الْوَتِينَ. Biz onun diyor şah damarını koparırdık.
Eğer ki Muhammed böyle bir şey yapmış olsaydı aleyhissalatu vesselam, bizim vahiylerimize bir şey eklemiş olsaydı, gerek kıssa, gerek lanet, gerek hikaye, biz onu yakalardık ve onun şah damarını koparırdık diyor Allah. Koptu mu? Peygamberimizin şah damarı koptu mu? İşte bu ayet peygamberimizin dosdoğru bir peygamber olduğunun da delilidir. Vahyi bize en doğru şekilde ulaştırdığının delilidir. Ve sen çıkıyorsun diyorsun ki kabilesine kızdığı için bir takım şeylere lanet etti Efendimiz öfkesinden. Allah bunların şerrinden bizleri muhafaza eylesin. Bakın işin şakası yok. Bu iş nasıl başladı biliyor musunuz? Biz bas bas bağırıyoruz. Durmadan uyarıyorlar. Ya hoca sakin anlat. Ya hoca efendim bu kadar şey yapma. Uslubun şu olsun. Ya arkadaş senin uslubun biraz ayağa kalksın ya. Ümmetin, milletin imanını elinden alıyorlar. Sen biraz hassas ol artık. Bırak benim uslubumla uğraşmayı. Bu iş önce şöyle başladı. Bakın bunlar başkalarının oyunları ümmeti Muhammed üzerinde. Önce dediler ki Kur'an ve sünnet yeter, mezheplere gerek yok dediler. Önce böyle söylediler. İmam-ı Azam'a hakaret ettiler. İmam Şafii'ye hakaret ettiler. İmam-ı Şafii dediğin kişi bir gramer bilgisiyle harf-i cerleri yerinden oynatmakla bir ayete birkaç yüz tane mana veren bir adam. Nasıl benimle bir olur o adam ya? Ben nasıl o adamın seviyesine çıktığımı söyleyebilirim? İmam-ı Şafii'nin ayağının tozu olamayız biz. Önce oradan başladılar. Mezheplere gerek yok. Kur'an ve sünnet yeter dediler. Bir süre böyle gitti. Uyanan uyandı, uyanmayan uyanmadı. Sonra ne oldu? İyi düşünün şimdi bakın. Önce ne dediler? Mezheplere gerek yok. Kur'an ve sünnet yeter dediler değil mi? Sonra ne dediler? Sünnet nedir ya? Kur'an var, hadis nedir dediler. Kur'an bize yeter dediler. Öyle değil mi? Kur'an Müslümanlığını icat ettiler. Kur'an Müslümanlığını icat ettiler. Kalktılar bu sefer İmam-ı Azamlardan sonra İmam-ı Buhari'lere küfretmeye başladılar. İmam-ı Suyuti'lere küfretmeye başladılar. Bu hadisler yalan, uydurma dediler. Buhari bunu kafadan attı dediler. Sünneti ve hadis-i şerifleri itibarsızlaştırma çalışması sürdü. Belli bir süre daha. Şimdi sıra neye geldi biliyor musunuz? Şimdi de Kur'an'a geldi beyler, Kur'an'a geldi. Kur'an Allah kelamı değildir dediler. Bu vahiy değildir dediler. Muhammed'in uydurması dedi çıktı. Farkında değil misiniz oyunun? Şimdi sıra nereye gelecek biliyor musun bundan sonra? Allah yoktur'a gelecek. İşte ateizm, deizm böyle ortaya çıkıyor. Deizm ne demek biliyor musunuz mu deizmin ne olduğunu? Allah var. Evet ama bir insanla konuşmuş olamaz. Yani bu Kur'an olamaz.
Peygamberi yok etmek. Önce buradan başlıyor. Allah diyor kendini övüyor diyor. Allah diyor bu kadar aciz mi diyor kendini övsün diyor. Bak bak. Ya Allah'ın sıfatlarından biri mütekebbir, başka hiç kimse de olamaz. Mütekebbir ne demek? Kibirlenen demek. Allah mütekebbirdir. Sen namaza dururken ne diye tekbir alıyorsun? Söyle. Allahu Ekber. Ekber ne demek? En büyük demek. En büyük. Büyüklenen en büyük demek. Büyük derken cüssü olarak değil. Aşağılıyor Allah'ı. Bakın iş oraya gidiyor. Bu bugün seyrettiğiniz videolar yeni değil. Bunlar zamanında hazırlanıyor. Vakti gelince piyasaya salınıyor. Ama ne oldu elhamdülillah? Dört koldan elimizden geleni yapmaya çalıştık yani. Sonra buna destek veren aslında o familyadan giden biri daha var. İsmini söylemeyeceğim. Başka bir tefsir ama profesör değil bu sefer. Doktor o. Daha doktor. Doçent de olmadı daha. İsmini söylemeyeceğim. Vakti gelince, şimdi konuştuk hocalarımızla. Hazırlık bitsin, vakti gelince ismini açıklayacağız. Bizim görevimiz bu. Ümmeti koruyabilmek. Devlet bana bunun için para ödüyor beyler. Devlet beni hoca yapmış, okumuş, okutmuş, beni hoca yapmış. Gel bu milletin, ümmetin, bu devletin Müslüman vatandaşlarının dinini koru, muhafaza et, inşa et. Benim görevim bu. Çıkmış, destek verecek ona ama aslında aynı familyadan Kur'an'ın ayetlerinin vahiy olmadığını iddia eden bir adam. Şimdi meal yazıyor. Allah ona o meali bitirme fırsatı vermesin. Hac ayetlerini yazmış Bakara suresinden. Hac ayetleri alt alta gelirken araya bir cihat ayeti gelmiş. Bu burada uygun değildir demiş. Bunun yerini değiştirmiş yazdığı mealde. Bu burada uygun değildir demiş, yerini değiştirmiş. Ve bununla da gurur duyuyor. Nüshası bende var. Yazdığının nüshası bende var. Bekliyoruz. Ve çıkmış bu adam da diyor ki, ya diyor niye bu kadar üstüne gittiniz bu profesörün? Bir ilahiyat hocasının Müslüman olmak şartı yoktur diyor. Arkadaş Yahudilerden mi öğrenecek bu millet dini? Ateistlerden mi öğrenecek? Hristiyandan mı öğrenecek? Tefsir profesörü nasıl Müslüman olma şartı yok? Sen neyin kafasındasın ya? Sen kendini ne zannediyorsun? Bu din senin oyuncağın mı? Bu kitabı senin deden mi yazmış? Sen neyin peşinde koşturuyorsun? Nereye hizmet ediyorsun? Ne demek bir ilahiyat hocasının Müslüman olmak gibi bir şartı yoktur diye? Ya çocuklarınızı gönderiyorsunuz bu okullara. Ben de ilahiyatlıyım. Ben de ilahiyatlıyım. Şimdi master yapmaya hazırlanıyorum. Ama kardeşim biz kimlerin önüne oturup ders okuyacağız ya? Hele bir de böyle akademisyen kafası varsa diyanetçileri aşağılarlar. Diyanet hocalarını aşağılarlar. Kendilerinin çok ulvi bir noktada ilim sahibi olduğunu zannederler. Bizim öyle diyanetli hocalarımız var ki ilminin zekatını sana verse sülalene yeter. Diyanette öyle hocalarımız da var bizim. İlminin 40'ta birini sana verse sülalene yetecek. Sen kimi aşağılıyorsun?
Görüyor musunuz geldiğimiz noktayı? Bir diyor hocanın, fakültede hocanın Müslüman olmasına gerek yoktur diyor. Zihniyet bu. Yani bir ateist okutabilir yani diyor. Allah bunların şerrinden bizi korusun. Fransa'da Peygamber Efendimizin aşağılık kafirler karikatürünü çiziyor. Ayağa kalkıyoruz değil mi? Yani kalkamıyoruz da tam neyse biraz biraz kalkıyoruz. Aslında benim istediğim ayağa kalkmak bu değil. Biz daha bu ülkede tuttuğu takımın yenilgisine üzüldüğü, kahrolduğu kadar dini ve diyanetine yapılan saldırılara kahrolmadıkça iflah olmayız. İflah olmayız. Ya hocam diyor yani bu kadar tepki vermen doğru mu diyor yani bana. Bana diyor. Ya da benim gibi tepki verenlere diyor ki bu kadar tepki vermen diyor doğru mu diyor. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Benim bu kadar tepki vermemde sorun yok. Senin bu kadar tepkisiz kalman sorun. Bu adam çıksaydı bizim namusumuza, iffetimize, malımıza göz dikseydi bu kadar sakin olabilir miydik acaba? Bu kadar umursamaz olabilir miydik acaba? Adam dinime kastetmiş, dinime. Ehli sünnet itikadına kastetmiş, neslimize kastetmiş. Biz daha ne olacak da kendimizi şöyle başımızı dikleştireceğiz? Ne olacak da biraz tepki göstereceğiz? Adam Kur'an'a küfrediyor. Muhammed Aleyhisselam'a hani yoluna kurban oluyorduk ya, ne oldu? İftira atıyor, iftira, yalancı diyor. Uydurmuş bunları diyor. Ama Necm suresinde ne diyor Allah? O Muhammed diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Onun konuşması diyor heva ve isteğinden, kendine göre değildir. Aç Necm suresinin başındaki ayetler. Bulamadım şimdi yerini. Hafız olmayınca işte dua edin de hafız olalım yani. Onun konuşması diyor heva ve isteğinden değildir. Onun konuşması nasıldır? İn huve illa vahyun yuha. O ancak vahiyle konuşur diyor. Çıkmış, uydurmuş bunları o diyor. Halk anlasın diye çıkmış. Bu kimin görüşü biliyor musun? Not ettim ismini. Ben onların isimlerini pek bilmem. Modernist zihniyet diye bir şey var. Oryantalistler. Hiç duydunuz mu oryantalist ne demek? Oryantal deyince aklım başka bir yere gitmesin ha. Oryantalist denilen bir güruh var. Güruh var. Müsteşrik deniyor bunlara. Avrupa'dalar. Mensupları kim biliyor musun? Yahudiler. Ya. Oryantalist ve müsteşrik denilen bu grup Yahudilerden oluşuyor. Senin dinini konuşuyor. Sen bugün zannediyor musun kabir azabı yok diyenler, şefaat yok diyenler, kadere iman yok diyenler bunları kendi kafalarından mı uydurdular zannediyorsun? Bunlar oryantalistlerin uydurmaları. Ama maalesef bu ülkenin maaşını yiyen adamlar bu millete bunları anlatıyor. He, bu Kur'an Allah'ın kelamı değil, kıssalar peygamberin uydurması görüşünü ilk defa bu tefsir profesörü mü söyledi zannediyorsun? Ben şimdi sana söyleyeyim bunun kim olduğunu, asıl fikir babasını söyleyeyim sana.
Yahudi bir modernist Abraham Geiger, neyse soyadı. Abraham, ismi Abraham, İbrahim'e yakın. Yahudi bir modernist. Yahudi. Diyor ki Tevrat'ın içindeki kıssalar, bu tufanlar, şunlar bunlar, bu kıssalar Allah'ın vahyettiği değil, o günkü peygamberlerin yani Musa'nın aleyhissalatü vesselam, Tevrat kime indi? Hazreti Musa'ya. O diyor halkı anlasın diye, biraz korksun diye bunları diyor kendi ekledi diyor. Gördün mü bu adam kimin aklıyla bizim talebelerimizi yetiştiriyor? Bir Yahudi oryantalistin, modernistin fikirleriydi bunlar. Şimdi Kur'an için söylenmeye başlandı. Uyanın Müslümanlar, uyanın. Yanıyor memleket. Nesillerimiz gidiyor. Çıktı adamın biri, Moskova'da yaşıyormuş, istihbaratımız buldu. İnşallah getirirler. Çıktı Kur'an'ı yırttı. Değil mi? Gördünüz. Bunları söylerken bile içim yanıyor, içim. Üstüne içki bardağı koydu, tükürdü. Bak dedi ben çarpılmıyorum dedi. O salak çarpılacağını öyle bir anda çarpılacak zannediyor. Ölürken çarpılacaksın, ölürken. Şimdi bu adam mı daha kötü? Bu adam ateist olduğunu iddia ediyor ama bu adam mı daha kötü? Fransa'da karikatür çizen Fransız mı daha kötü? Yoksa tefsir profesörü olup, tefsir doktoru olup da Allah'ın kitabına iftira atan adam mı daha kötü? Ya bari o adam diyor ki ben ateistim arkadaş, inanmıyorum. Allah'a da inanmıyorum, Kur'an'a da inanmıyorum. Onun için Kur'an bir hikaye kitabı, bir seminer kitabı gibi bir şey. Biliyoruz bari. Kavga etmeyiz seninle. Ha, Kur'an'ıma elletmem. Biz bu işe canımızı koyduk. Ben bu işe canımı koydum. Bedeli ne olursa olsun ömrümün son gününe kadar bu işlerle mücadele edeceğim ben. Allah'ın bana verdiği lütuf kadar. Korkmuyorum kimseden. Ben aldığım maaşın hakkını vermek zorundayım. Allah bizi dinleyen bir millet çıkarmış karşımıza. Bunun şükrünü vermek zorundayım Allah'a ben. Derdimi anlatabildim mi? Biraz sesim yüksekti ama bağışlayın. Çok içim doluydu. Bu var ya, kendimi tutmuş halim. Bu kendimi tutmuş halim. 3-4 gündür yaşadığım fırtınayı içimde Allah biliyor. Allah biliyor. Allah bu milleti muhafaza eylesin.